Gün batarken karşılaştık seninle. Gözlerin gözlerime denk gelince anladım. Anladım bir umut daha var. Bir yerlerde hala güzel insanlar var. Sen varsın ve içi keder dolu bakışların, birkaç sözle taşacak olan gözlerin. Rüzgar vuruyor incinmiş yüreğimize. Sanki aynı yaradan doğmuş acılarımız. Sanki mutlak bir güçle çevrilmişti etrafımız. Ben seni görünce anladım. Sevgisiz büyüyen çocuklar da gülebilirmiş. Sonbahar da olsa çiçeklenirmiş gönül. Gözlerinin yeşiline denk gelince anladım. Anladım ki hüznün başka sahipleri de var. Sen varsın ve baba kokan ellerin, kim bilir kaç kişinin derdiyle yüklenmiş sırtın. Büyütmüşüz boğazımızı düğümleyen sözleri. Çivi misali çakılmış ruhumuza bu alışkanlıklar. Gönlüme karışmış gözündeki yaşların. Savrulmuş zozan, yıkılmış taş köprü. Bir sen ve ben kalmışız kalabalık içinde. Durmuş zaman, durmuş akıp giden ne varsa. Bir ben ve sen içimizdeki kederle yanmışız. Bu yağmurlar yeter mi bizi temizlemeye? Deliler gibi ıslanmışız. Hangi sokaklarda yürüsem sana çıkar yollarım. Bir daha ne zaman içime düşer çaresizlik ateşi? Yüzün en ince ayrıntısına kadar zihnimdeyken, kaçıncı iç çekişte seni unutturur bu ayrılık? Sen giderken ardından baka kalışım. Ellerinin ellerimden kayıp gidişi dün gibi aklımdayken, taze bir yara gibi içimi yakarken, hangi söz o bakışları söndürebilir? Ben seni böylesine sevmişken kim karşımda durabilir?